Herkese selam. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Bugün sizlerle beraber almış olduğum kartlarda büyük ödülü aramaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bugünkü kartlarımız on iki ay şans, para yağmuru, yirmiye katla, süper altın, beş yüz matik, altın yumurta on T L'lik ve yirmi T L'lik ve son olarak Milyonerler Kulübü. Arkadaşlar yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni de ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Sizlerden ricam. <clears throat> İsterseniz ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Süper Altın. Umarım şans bizimle beraber olur diyelim. Herkese de buradan kucaklar dolusu selamlar olsun. Evet, ilk kartımızın bonusunda ödülümüz var. İkinci bölümümüz boş arkadaşlar. on T L ödülle başlıyoruz. beş yüz T L, kırk T L, on T L, kırk T L, on T L, on bin T L, yirmi T L, on T L. Evet, bu kartımızda yirmi T L ödülümüz var arkadaşlar. İlk kartımız uğurlu olsun diyelim ve beş yüz matikle devam edelim. Bu kartı çok e, yaygın olmadığını da öğrendim. Bazı bayilerde süper altın daha çok gidiyormuş. Bunu da bayideki arkadaşlar söyledi. Doğrudur çünkü ikramiyesi çok düşük. Ee, güzel bir ikramiye vermediği için tercih edilmediğini de duymuştum. Bakalım bizim ödülümüz olacak mı? beş yüz T L, yirmi T L, elli T L. yirmi T L, yirmi T L, otuz T L, elli T L, otuz T L, on T L, yirmi, otuz ve beş yüz T L ve son bölüm on T L, elli T L ve elli T L. Bu kartımız boş arkadaşlar. Bir diğer kartımız olan altın yumurta ile devam edelim. on T L'lik. Bonus bir ve iki boş. Pasta, yüzük, yıldız, taç, saat, yat, tatil ve güzel kedi kuponumuz boş arkadaşlar. yirmiye katlayla devam edelim.
Şanslı numaralarımız kırk dokuz, kırk bir, yirmi yedi ve on iki. on yedi, otuz iki, otuz beş, otuz bir, yirmi bir. İlk sütunumuz boş. Evet, çarpı iki kırk T L ödülümüz geldi arkadaşlar. dokuz, yedi, kırk altı ve bir. Bu kartımızda kırk T L ödülümüz var arkadaşlar. <clears throat> otuz T L'lik Milyonerler Kulübü ile devam edelim. Numaralarımız altı, yirmi sekiz, on sekiz ve otuz dört. Bazı arkadaşlarım buradaki kare kodun bazı kartlarda burada, bazı kartlarda burada olduğunu yazmıştı. Evet, doğru ama neden olduğunu inanın ben de dahil bilmiyorum arkadaşlar. Sorduğumda da bayiler de cevap veremiyor. otuz yedi, on yedi, otuz iki, yirmi dokuz, kırk bir, on iki, yirmi bir, üç, kırk beş, dokuz, yirmi yedi, on dört, otuz altı, iki ve yirmi beş. Bu kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. on iki ay şansla devam edelim. Taç uçak, ev balon, nar elmas, para para. otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. Evet, L ve L harflerini görmüş olduğumuz gibi otuz T L kart kendini kurtardı. Altın on iki, biz yine de açalım. Bavul yüzük, şapka yonca, kedi kasa, saat yıldız, pasta yat, kolye araba ve cüzdan tren. Bu kartımızda otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. yirmi T L'lik altın yumurtadan da kazıyalım. Bonus bir ve iki boş. Tatil. Herkesin tatil zamanı geldi. Kartlarda da tatilde çıkıyor arkadaşlar. Kolye, taç, yonca, yüzük, yat ve nar kartımız boş.
Para yağmuruyla devam edelim. İlk önce semboller. <clears throat> Çuval, yıldız, hazine, pasta ve yüzük arkadaşlar. Sembollerimiz. Tavşan, kolye, kart, nar, kasa. Tekrar kasa, yonca, yat, bavul, ev. Şöyle yapacağım. Cüzdan, zar, elmas, uçak, tren, balon, anahtar, altın, araba ve atnalı. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. Tekrar süper altınla devam edelim. Bonus bir ve iki boş. iki yüz T L, iki bin T L, yirmi T L, on bin, iki bin, beş yüz bin, on bin, yüz T L ve iki yüz T L kartımız boş arkadaşlar. Bir diğer kartımız Paramatik. İlk bölümde ödülümüz yok arkadaşlar. İkinci sütunumuz boş. Üçüncü sütunumuzdayım. O da boş. Dördüncü sütun o da boş ve son sütun bakalım. Maalesef bu da boş arkadaşlar. Bu kartın tercih edilmeme sebepleri de malum belli. Yani on tane kartta bir tane ikramiye var. Bu da insanları olumsuz etkiliyor. Altın yumurta on T L ile devam edelim. Bonus bir ve iki boş. Uçak, yat, pasta, nar, kasa, yonca, kolye ve saat kartımız boş. Yeni çıkacak olan Mega arkadaşlar Haziran ayı içerisinde çıkacağı söylendi. Ee, bayideki arkadaşların bilgisi bu yönde. Belki daha erken de çıkabilir ama bize söylenen bu oldu. yirmiye katla devam edelim. Numaralarımız otuz iki, bir, otuz dört ve üç. on iki, otuz beş, yirmi sekiz, kırk iki, on sekiz, altı, on yedi, yirmi dört, kırk üç ve on beş. Bu kartımızda ödülümüz maalesef yok.
Altın yumurta yirmi T L'lik kartımız. Bonusta ödülümüz var yirmi T L. İkinci bonusta da ödülümüz var kırk T L ödülümüz var arkadaşlar. Nar, kedi, yüzük, taç, atnalı, uçak, ev, pasta. Bu kartımızda kırk T L ödülümüz var. Milyoner son kartı arkadaşlar. yedi, otuz iki, kırk yedi ve on altı. yirmi sekiz, yirmi dört, sekiz, dokuz, üç, kırk üç, kırk beş, dört, yirmi bir, on beş, kırk sekiz, beş, yirmi dokuz, otuz dokuz ve on. Bu kartımızda ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. Milyonerler Kulübü bildiğimiz gibi hep aynı devam ediyor arkadaşlar. Bir diğer kartımız ve son kartı olarak on iki ay şansta. Bavul yıldız, şapka araba, on iki tatil, balon kedi, yüzük uçak, yat para, kolye yonca, pasta ev, kasa saat, altınlar, taç tren, elmas cüzdan. Bu kartımıza da ödülümüz yok. Ve son kartımız arkadaşlar, para yağmuru, semboller, kart yıldız, pasta anahtar ve çuval. <coughs> Ev, araba, tekrar ev, bavul, cüzdan, yonca, nar, altın, yat, balon, tavşan, kasa, kolye, tren, atnalı. Son bölüm arkadaşlar. Yüzük, taç, hazine, elmas ve balon. Bu kartımızda da ödülümüz maalesef yok. Peki Kartlarımızı toplayalım istiyorum. Bu kartımızda otuz T L'miz var. Bu kartımızda kırk T L, yetmiş T L. Bu kartımızda kırk T L, yüz on. yirmi T L'de bu kartta yüz otuz T L ödülümüz var bu akşam arkadaşlar. Milyonerler Kulübü boş geçti. Paramatik boş geçti. Para Yağmuru boş geçti arkadaşlar. Yarın farklı kartlarla tekrar karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğenide ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Herkes sağlıcakla kalsın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet.